Kaka bilmiyor.
Aç gözlerini.
Geldi mi? Anne.
Bir mi iki mi?
İki. Ver bakalım.
Ta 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 ta.
Ebrar'a mı bir tanesi?
Biri senin, biri Ebrar'ın.
Anne, Ebrar çok sevinecek. Anne, Ebrar'la birlikte açayım mı? Hı.
Beğendin mi?
Evet ama anne, bunun eşyaları olmadan da çok güzel, değil mi? Anne, bence Ebrar kesinlikle bunu seçer.
Sen hangisini seçtin?
Ben ikisini çok beğendim, karar veremedim.
Bak.
Teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Beğendim. Şey nerede? Anne şey nerede? Şey neydi bu araba?
Bir yere kadar gitti gelecek.
O zaman Ebrar'ı da alır gelir. Bir şey demeyeceğim. Önce şunu açacağım. Ben en çok bunu beğendim. Bunu istiyorum. Bir bakacağım. Sonra geri koyacağım. Oy. Ya. Neyse. Şu Barbie'yi alayım. Alınmıyor. Elif Allah. Anne nasıl açılıyor ki? He, bantları varmış bunun. Hello, hello,
Dur. Bugün hangi İngilizce şarkı öğrendin?
hello, hello. Anne aslında öğrenmemiştik. Yapmıştık. Hello, hello, what's your name? What's your name? What's your name? Hello, hello, what's your name? My name is Elif Ada.
Çok güzel, aferin.
Yani bu nasıl açılıyor? Aa, geldi. Geldi. Bak bu bağlıymış dedim. Ayakları da buradaymış. Hello, hello, what's your name? Çok güzel. Ben eminim ki o bunların bir yerinden yırtacak oynayacak, değil mi? Hello, hello.
Arkasını aç.
Hı?
Arkasındaki slipi aç.
Makas var mı? Makas var mı anne? Açtı. Aslında çevirerek açılıyormuş. Böyle şeyimiz var. Şimdi bakalım. Aa, bu çok güzel bir şey. Bakalım, çok güzel. Ebrar'ınki de güzel ama. Aa, buradan da toplanılmış değil mi? Çok esnek. Şöyle arkadaşlar. Bak. Hem de videolarda hani şöyle oluyor ya. Hani böyle olmuyor da şöyle oluyor ya. Şöyle oluyor ya. Ana.
Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın ve görüşürüz. Görüşürüz de. Görüşürüz.